Selamun aleyküm gençler.
Selamünaleyküm gençler.
Bugün sizlerle birlikte
Gumball'ın
maceraları ikinci bölüm. Hemen geliyoruz.
şuradan.
Bir saniye. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bu arada bu bizim başlangıç neydi ya?
İkinci şu anda arkadaşlar şu anda başlangıç şeyinizi bulamıyoruz.
Ya böyle yapalım.
Başlamak için.
Ben yalnız.
Bundan sonraki başlangıç bence şöyle olsun. Selamun aleyküm.
Ya da ya bakarız ona ya.
Yok ya.
Ne oldu? Bunu 1 mi 2 mi?
Bir dakika.
Bu. Önce bunu oynayalım biraz. Arkadaşlar bu arada bundan sonra değiştireceğiz başlığımızı.
Artık böyle. Hatta sürpriz zaten evet. Abi söyleme dedi. Çünkü sürpriz olsun istiyor sanırım. Arkadaşlar söyledim mi bilmiyorum demek istiyorum ama yine.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bu Gumball maceralarının ikinci bölümü.
Bir dakika. Bu sefer benim istediğim bu.
İlk bölümü. Tamam. İlk bölümü izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Engellerden atlama. Yarış kazanan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar 5 defa oynayacağız. En çok kazanan istediği yerde oynayacağız.
Kazanır.
İstersek burada, istersek başka yerde oynayacağız.
Bir sonraki videoda kölesi olacak yarım saat.
Aynen. Kim kay?
Biz çok yapamıyoruz arkadaşlar. Büyük iş.
Roblox'ta kölesi olacak.
Evet.
İsterse her şeyini alacak, isterse hiçbir şeyini alamayacak.
Adopt Me'de kölesi olacak. İsterse petlerini verir.
Aynen.
Ama mecbur arkadaşlar. Abim bazen hile yapıyor ama ben gerçekten mecbur. İlk tur abim kazandı çünkü bir tane devirdim arkadaşlar. Özür dilerim. İsterse yapacağız abim mecbur arkadaşlar. Ama abi kumbaramdaki paramı harcatma. Onu ben gerçekten pet için biriktiriyorum. Araba falan.
Her şeyden 5 defa oynayacağız.
Ha, bundan sadece.
He, 3 tane yerden 3 tanesinden 5.
Hayır, sadece bundan beş.
3 tanesinden 5 defa.
Hayır.
Bu bölümde oynayacağız ama.
Bum. Bum.
Ya.
Bum. Bum. Arkadaşlar şu an 1-1 olacağımıza eminim diye düşünüyorum.
3 defa devirdim ya. 4 oldu.
Susar mısın? Arkadaşlar ve ben kazanıyorum.
Sonuncuyum ya.
Şu anda 1-1'iz, sadece bundan 5 tur ayak abi.
Ya.
Sadece bundan 5 tur oynuyoruz. Şu anda kim kazanacak gerçekten bilmiyorum.
Bu videoda yapacağız arkadaşlar her şeyi.
Hayır. Bir sonraki videoda.
Arkadaşlar bu video kısa olacak. Bu kim belirleyecek diye. Bir sonraki videonun şeyi olacak arkadaşlar.
Yok.
Bu kısa olacak. Sadece böyle.
Sadece bu bence şey yapabiliriz arkadaşlar.
Birkaç tanesini yapalım. Bin kat daha iyi.
Hayır, bence şey yapabiliriz diye düşündüm ben. Şu an aklıma geldi.
Ne?
Bu sadece bu yarış şu an oyun içine katılmasın diyorum ve bu sadece köleyi belirleyecek bir yarış olsun. Diğer oyunlardan oynayalım.
Evet.
Tamam işte bu sadece o köleyi belirleyecek.
Arkadaşlar ben 3 tane devirdim. Çok kaybettim ama.
İşte bu oyun köleyi belirleyecek. Diğerlerinden öylesine oynayacağız. Anladın mı?
Evet ben de onu diyorum.
Zaten arkadaşlar bugün bir sürü video atacağız. Bütün her şey bugün gelme şansı var değil mi? Çoğu videonun.
Çoğu videomuz zaten.
Belki bir günde 10 video, 20 video, belki 30 video bile gelebilir.
Arkadaşlar şimdi biraz video biriktirmeye çalışıyoruz. Bugün açtık bu kanalı. Zaten.
Daha yer 2-3 saat oldu. Belki de bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. 2 saati geçti.
Bir gün oldu ya, tam bir gün oldu.
Arkadaşlar evet. Ve video biriktirmeye çalışıyoruz. Birazcık videomuz biriksin. Zaten günlük video atacağız. Bu arada kanalımıza abone olup zilleri açın.
Günlük 5-6 tane
Yoksa bizim video ne zaman atacağımız belli olmaz. Ben köle olacağım gibi gözüküyor.
olur. 3 gün olur zaten o.
Bence öğlen saat 1'de videolar gelsin.
Ya yok ya, fark etmiyor arkadaşlar ama o gün içinde en az bir video gelecek. En az. 3-2.
Yok günlük bir video atarız büyük.
3-2, 3-1 pardon.
Günde 2 video atarız biz.
En az.
En fazla 2 video. Abi işimiz çok. Abi arkadaşlar ya günlük düzene sokalım.
Bakarız ya.
Günlük atarız.
Ya şimdilik değil de bir zaman sonra sokarız.
Sus bir günlük bir video atarız. Ama abone olup zilleri açmazsanız bunu bilemezsiniz.
Hiç yapmayız.
Çünkü neden biliyor musunuz? Bizim ne zaman video atacağımız belli olmaz.
O kadarını biliyorlar yani.
Bence saat 1'de atalım abi. Saat 1 iyi değil mi?
Hı.
Saat 1'de atıyoruz günlük.
Bakarız ya.
Abi sen saat kaç gibi kalkıyorsun tam?
8'de.
Aa,
İşe gideceğim hemen. İş çalışacağım.
çalışmıyorsun sen.
Okula gideceğim ya.
Aa doğru, abimin de okulları açılıyor.
Ya çalışma şansım vardı eskiden ama artık yok.
Yani eskiden de yoktu. Abim çalışmak istiyor, annem de çalıştırmıyor değil mi?
Ha.
Sonuçta çalışamaz. Arkadaşlar yaşı küçük olduğu için anlıyorum.
Son tur. Zaten kim?
Arkadaşlar 2 kaç kaç arkadaşlar olmadı ki.
3-2. Sen ben yeniyorum.
Kim yeniyor?
Sen bunu kazanırsan bir tur daha atacağız. Bir dakika, tur bitti.
O zaman baştan yapalım.
3-2. 3-2 5 5.
Hayır berabere bu arkadaşlar. Biz 2 tur yapalım. 2 turda kim daha 3 tur. Kim daha fazla yaparsa.
Tamam. Hadi. Ama her birinden bir tane dur. Mesela bundan ondan.
Hayır bundan 3 tur yapacağız. Bu köleyi belirleyecek.
Tamam ben kazandım.
Bu 3 tur. Hayır. Şimdiki belirleyecek.
Başladı.
Tamam mı? Sayamadım çünkü. Bum. Zıpla. Bu iyi. Abim kafası karıştırayım bari. Zıpla. Bum. Bum. Bum barınmastik vurna.
Abime ben kazanıyorum. Gerçekten çok sinir bozucu. Abi hayır ya.
Evet.
İlk tur abim kazandı. Daha iki tur var bence, bu kadar sevinme dedim.
Zaten bir tur daha ben kazanırsam komple sen şey oluyor.
Sıkıntı değil.
Bakın arkadaşlar, bu belirleyecek. Bu tur belli değil.
Şu anda son iki tur. Abim 1-0 beni yeniyor şu an. Arkadaşlar.
Şu an şu tur ortalığı belirleyecek.
Enerji göndereyim bakayım. Heh, ben o enerjiyi aldım şimdi.
Bu tur ortalığı karıştıracak.
Ben.
Değil mi?
Aynen. Abi. Hayır.
Tamam, belli oldu kim kazandı.
Evet ama benim oyunum abi. Senin karakterinden önümü göremiyorum ama ya. Arkadaşlar. Of ya.
4 tane devirdim.
Ama ya.
Büyük katır senin ama kardeş. Bu arada kardeşiz.
Arkadaşlar anayı aldığım için abimin kafasından göremiyorum.
<laughs> Arkadaşlar.
İki tur olsa ben karakter değiştireceğim.
Bir turda falan.
Tamam arkadaşlar, hile yapmayalım, ben kaybettim. Hatta bu tur atmamıza bile gerek yoktu, ben kaybettim.
Ama haklı ilmez. Bu oyun bu turu kazanan birinci değil ama. Diğer türlü ben elimde.
Arkadaşlar bir şey olmaz abi, ben abimin kölesi olacağım.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Petlerini alırım, olur biter.
Oyunda ya hayır.
Ama sonra veririm belki ya. Besletirim, parasını harcatırım.
Arkadaşlar bence daha sonra arkadaşlar. Sonuçta gene köle olma videosu gelecek. Ben de o zaman petlerimi abimden geri alırım. Vermek yok abicim.
Aa öyle mi? Ya 7 7 hepsi devirdi arkadaşlar.
Bir sonraki videoda alırım ha. Daha sonra kölem olursan alırım bütün petlerini alırım.
Tamam. Arkadaşlar. Bütün bu şey oyunları, nasıl desem, köle oyunları bu oyunda belirlenecek. Çünkü bu en kolay oyun bu.
Arkadaşlar bir sonraki, eğer daha sonra bir sonraki videoda değil, daha sonra kazanırsam eğer abim büyük ihtimalle ağlayacak. Bütün petlerini isteyeceğim çünkü.
Hayır. Ben o petler için canımı veririm.
Ve mecbursun abi, mecbursun.
Ya ama ya ben o petler için.
Arkadaşlar mecbur değil mi? O zaman arkadaşlar abim kanal açacak. Ona gidip abone olmayacak.
Ne gidip abone olmayacak?
Senin yeni kanalına. Senin kendi kanalına. Yani ikinci kanalımıza abone olmayacaklar.
Yok niye?
Kurallara uyacaksın abicim. Bım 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 bım.
Ya oyun kastı ya.
Abicim vereceksin, hile yapmayacak.
Oyun bir dakika, oyun kasıyor.
Kasması normal. Ay kötü verecek. <laughs>
Bismillah, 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 bismillah.
Evet. Almıyor. Gıcıksın. Kafamı da vuruyor. Bımbıra bımbıra. Bımbıra bımbıra. Ah. Gülme bana, bir şey olmaz.
Sana gülmüyorum, Darwin'e gülüyorum. Darwin'e baksana, gariban gibi durmuş orada.
Bir şey olmaz.
Bak Darwin izle.
Abi gariban diyorum, ben kaybediyorum diyor.
Tamam. Herkes süper oynuyor ya.
Ya
<laughs> O zaman da ben kazanıyorum.
yeter. Ben kaybettim arkadaşlar. Ben nasıl bir manyak? Ula oğlum sen nasıl bir manyak? <laughs>
<laughs> Elim çatladı.
Arkadaşlar şu ana kadar hiç yüzümüzü göstermedik.
Göstermeyeceğiz de.
Evet. Diğer kanalımızda göstereceğiz sadece.
Olursa o da. Ama bir 100.000 abonede belki gösterme şansımız var.
Arkadaşlar hayır, bu kanalda hiç göstermeyeceğiz.
İyi beğeni ol. Ha, öbür kanalda.
Diğer süper oyun diyelim.
Ya gösteririz ya.
Ama süper oyun değil.
Açma kanalı. Abone olun arkadaşlar.
Roblox delisi diye mi aç?
Kralı.
Roblox krallığı.
Yoksa Roblox kralı.
Abi ya.
Krali ile i harf.
Krallığı. Abimin telefonunda I harfi yok arkadaşlar. I harfi kullanılamıyor.
Aynen.
Biraz değişik bir marka.
Redmi.
Redmi.
Aynen. İkinciyim.
Hı. Sus ya.
Hayır ya.
Eksi birim abi, kapa çeneni. Oynamıyorum ben, çıkıyorum. Bum bum. Allah kahretsin.
Basıyorum, niye gelmiyor kız?
Çünkü bozuldu. Çok basma hakkımız yok. Gülüyor arkadaşlar abim. Arkadaşlar. Aa, bu çocuk kanalı yorum da yazamazlar. <laughs> Tam çöpleri bana atın arkadaşlar. Çöp kutusu gibi bütün çöpleri topladım ya.
<laughs> Canım kardeşim.
Yapma.
Aa, parmağım kırıldı arkadaşlar.
<laughs> Abimin eli.
Salim yok.
Arkadaşlar hızlı refleksten çıkalım bence artık. Ya, ellemesene.
Şimdi şuradayız, şuradayız. Bu sıra şuradan basacağız.
Ha, ben karakteri değiştireceğim. Senin koca ellerinden göremiyorum.
<laughs> Ama ben de bu sefer şey oynuyoruz.
Koca koca kelleri. Tamam biliyorum, periler bu.
Perili oynayacağız.
Koca kafası var arkadaşlar ya.
Arkadaşlar evimizi merak ederseniz adresi söyleyeceğim.
Ben... No!
<laughs> 100.000 abonede.
Yalan atıyor arkadaşlar, söyle.
Söyleyeceğim harbiden. Gelirler kapıyı çalarlar. Çay isterler.
Yalan atma arkadaşlar, şaka.
Ya evi değiştiririz. Belki eski evin şimdi o şeyini veririz.
Şaka deme abi. Deme.
Eski ev veririz. <laughs> Eski evin.
Hayır, ben hiçbir yerim.
Ay şaka yaptım. Perili ev halay çektirmek içindir. Halay çekeriz. Bismillah. 1, 2. Yes! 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 Görmedim bir. Bak.
Arkadaşlar.
1. Oh.
Kar. Kar diye.
Yes.
Ama başkalarında hep basıyoruz. Ben de istedim de bas.
Yes. Yes.
Sus.
Yes.
Arkadaşlar abone olun çünkü gerçekten para yatmak gerek.
Baksana.
Neden para yatması gerek? Size video atmak istiyorum. Ama eğer abone olmazsanız arkadaş
Para nasıl yatacak? 18 yaş altına para yetmiyor.
yatıyor.
Yatmıyor. Kredi kartı gerek. Bende de yok. Annemkini yatırırız. <laughs>
Hayır.
Bilmiyorum, bakarız ya.
Yeni bir kredi kartı açtıralım bence kendi YouTube kanalı için.
Keşke. Alo, YouTube adına bir tane kanal açtıracağız. Kredi kartı
Abi
YouTube istiyor da.
YouTube kanalında kendi numaranı kullanmadın mı giriş yaparken?
Yeah.
Sen yüzde olan.
Hayır, saymaca olmasın.
Güzel.
Olsun olsun.
Arkadaşlar biz bayağı konumuzu değiştirdik. Biz susalım bence.
Biz oyundan oyuna geçtik ya. Neyse, bu atılmaz belki.
Arkadaşlar bul sus artık. Bul ve say. Çok kolay bence bu ilk tur.
1 2 3.
2 bu kadar 3 4 5. Bu 6 yaptım manyak.
Basmadı benimki, basmadı. Çık çık.
6 yaptı arkadaşlar.
7.
Sanırım. 5.
5'ti. Ben kazandım. Sen kazandın.
Manyaksın. Ya arkadaşlar 2 fazlayım. 2 fazla. Buluyoruz ve sayıyoruz arkadaşlar. Yeşil hayal canavar. Tabii korkacak bir şey yok. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ne?
9 taneydi.
Şaka yapıyorum sen. 13 yapmış.
Yes!
Ha ha ha.
Bu oyunu kurarım lan seni.
Abi dur yeşil. Manyak çocuk. Arkadaşlar lütfen bu oyunu matematiği yüksek olanlar yüklesin.
Kaçtı?
Matematiğim yetmiyor ya.
<laughs> 22.
24.
22.
Tamam benimki de yakın. Bana da varmış gerek normalde. Hileci oyun ya.
Tamam verdi.
Hadi bakalım bul ve say arkadaşlar zor.
Aa, bacağım yandı.
7 arkadaşlar şu an.
Ben hangisi onu görmedim ki. Bir tane daha basayım kazandım.
7.
İnşallah 7 7 7 7 7.
Kaybettim bence. 7 7 7 7. Allah'ım.
Hepiniz kazandınız, ben kaybettim.
11 mi? Ayı.
11 mi? 10 10.
20. Aman.
Garibanım 10 oldu.
Arkadaşlar say. Gel buraya.
<laughs> Matematik 1 2 3 4 5 6 7 8
Matematiğim yetmedi. Öylesine basıyorum. Çok bastım.
9. 20 arkadaşlar, kardeşim 20'yi geçerse şaşırmayın.
O son iki niye bastım?
44 mü? 32 lan. Adam birinci anasını satayım.
Aa, Anais.
Ah, kafam.
<laughs>
Anan iz. Ananıza diss atın. Diss diss.
Sus artık.
Şarkılara diss atmayın mayın mayın mayın.
Arkadaşlar şimdi zar atmaya geçiyoruz.
İkinciyim.
Senin yüzüne oyun oynadık değil mi?
Arkadaşlar 3. Hangisini?
Senin yüzüne.
Ne?
Neyse boşver.
Hangi oyunu?
Bu tura oyun oynadık.
Az önceki oyunu mu? Kim oynattı? Oyun oynattı.
Senin yüzüne sus ya.
Ben ne yaptım? Anayız oynattı.
1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah.
Arkadan da cam gözüküyor tabii. Ananı. Bana kaç geldi? 3 gelmiş.
Aynen burada.
4 gelmiş. Aynen 4 gelmiş. <clears throat>
Arkadaşlar en yüksek benim çünkü ben 3 tane daha aldım Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar ya.
Bu gariban gibi arkadaşlar gördüğünüz sarı sarılı.
Başlangıçta kalmış lan bu.
Hayır hayır kız mı?
Anais.
<laughs> Ananıza iz.
Anais. Anais.
Engelden atma, engelden atma.
Top zıplatma, top zıplatma, top zıplatma.
Engel. <laughs> Zırtlatma.
Top zırtlatma, zıplatma.
Zıp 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 zıp.
Abi bana gönder tamam mı? Oha.
Kanka topu al. 200. Evet 200.
Sus abi bağırma.
Al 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 al. İleri git ileri. İleri git, burada ben alıyorum, burada ben.
Ya beceriksizsin. Yolla. Yolla. Yolla kaderim yolla. Ya beceriksizsin abi. Neredesin?
Tam geliyor, ben ne yapayım?
Ya geçsene.
Orada bana vermek zorunda.
Hayır, bana vereceksin sen oradan. Ya oradan bana verecektin ya.
Herkes sıfır, herkes sıfır.
Bana ne ya? Beceremedi arkadaşlar bana bir top vermeyi ya.
Yolla, yolla kaderim ya. Herkes 3. Herkes sıfır yaptığı için 3.
Beceriksiz.
Yine ben öndeyim arkadaşlar. Şu kız bana yakın. Anayız.
Hava atma, tokatı yersin yanında.
Anayız. Ana. Tokat dedi arkadaşlar şu parmak.
Boing! Acıdı.
Bir şey olmaz.
Git git önden paranı harca bebe.
Buldum.
Aç.
Onlardan sonra ben burada bekleyeceğim. Onlar gidip kapıyı açacak.
Bir şey olmaz.
Biz kapı açanlardanız koçum.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> İnandım. 3. Niye çapraz?
Lütfen lütfen lütfen. Hayır gelmeyecek. Biliyorum açmayacak kapıyı. Biliyorum.
Kapıda kaldık ya.
<laughs> O keşke.
Kapıda. Arkadaş sabah asansörde kaldık ya.
<laughs>
Baba.
Elime ayağıma değdi.
O gün ayağının altı ağzıma değdi.
Şaka.
Sen ayağınla elin aynı şey. Elin ayağına değdi. Elin.